Bugün yetmiş tane Superior Draki Box kıracağız. İnşallah S T R, Dex, Max bir şeyler alırız. Almamız lazım. Dün, önceki gün doksan tane kutu kırdık. Hepsi çöptü. İnşallah bir şeyler alacağız bugün. Dex geliyor. Hadi inşallah. Ver oğlum ilkinden şöyle. Baba ver ilkinden bize bir tane S T R, Dex, Max. Gerisini keyifle kıralım ya. Abi ver. Allah senin kahretsin. Ya bununla Superior'la inşallah şeyin farkı vardır ya. Normalin. Diğer pazar sen de abartma. beş tane gelmez buradan. Bir tane gelirse gelir en fazla. İlk beşimiz sıfır. Old Draki'den S T R Jewel boş Draki. Oha. Hacamat alalım hemen. <laughs> S T R attı anamı. <laughs> Çok iyi be. Bir tane daha S T R gelsin be. Çok mu şey istiyoruz be? Biraz çok istiyor olabiliriz. Scorpion bu. Ver oğlum. Adı mor ya kollarımdaki kadının. Böl. Lightning Eranian. Yeni Bow ne? Ver baba. Vortex. Bow'lardan ilerliyoruz. S T R, Dex Max bir şeyler ver abi. Smite Hammer. Hammer. Ver abim be. Scorpion Bow. Ver abi. Item Bow. Unique atıyor da kankim. Bize biliyor ne atacağını. Mor yap. Aşko. Hadi. Ver kardeş. Çıkarsa oynarım ama.